Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Slogansız bir ortamda güzel bir sohbet gerçekleştirelim. Değerli arkadaşlarım, bizleri televizyonları başında izleyen saygıdeğer vatandaşlarım, sosyal medya hesaplarında bizi dinlemek isteyen genç kardeşlerim, hepinize Cumhuriyet Halk Partisi grubundan kocaman yürek dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Sözlerime önce birkaç acı haberle başlamak isterim. İki şehidimiz var. Şehitlerimizin bizim gönlümüzde, bizim yüreğimizde, seksen beş milyonun yüreğinde ayrı bir yeri vardır. Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir ama bu vatan için kanını döken, canını veren herkese bu ülkenin seksen beş milyonu da minnet duyar. Onlar bizim yüreğimizde ve geleceğimizde hep yaşarlar. O nedenle iki şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Makine Kimya Enstitüsü Kurumu'nda Ankara'da bir patlama meydana geldi. Orada da beş kardeşimiz, beş emekçimiz, beş işçimiz hayatını kaybetti. Grup başkan vekillerimiz, Ankara milletvekillerimiz hemen gittiler. Belediye başkanımız yaraları sarmaya çalışıyor. Elmadağ Belediye Başkanımız elinden gelen yardımı yapmaya, yaraları sarmaya özen gösteriyor. Dolayısıyla bu beş kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii bu olayın takipçisi olacağız. Hangi gerekçeyle nasıl bir facia gerçekleşti, bunun ayrıntılarını takip edeceğiz. Ki hak sahipleri haklarını alıncaya kadar. Yine sanatı herhalde en iyi bizler biliriz. Sanatın ve kültürün bir toplum için ne kadar değerli olduğunu, sanatın aslında evrenselleştiği ölçüde ülkenin dünyanın her tarafında tanınabilir olduğunu hepimiz biliriz. Önemli bir keman sanatçımız Sunakan'ı kaybettik. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Sanat dünyamızın başı sağ olsun. Tabii bütün hedefimiz yeni Sunakanları yetiştirmek ve onları dünyanın her tarafında görünür kılmaktır. Rize'de eski Kadın Kolları Başkanımız hayatını kaybetti. Bir felaket sonucu diyelim.
Pencere camını silerken, evini temizlerken altıncı kattan düşmesi ve hayatını kaybetmesi yüreğimizde derin bir yara açtı. Dolayısıyla bu kadın kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Değerli arkadaşlarım, bu bizim ilk grup toplantımız. Yemin törenini gerçekleştirdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi organlarını seçtim. Grup başkan vekillerimiz, meclis başkan vekilimiz, yönetimimiz seçildi. Evet, dolayısıyla e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı da seçildi. Ama bu seçim döneminde demokrasi konusundaki kaygılarımızı haklı kılan bir gelişme oldu. Bir milletvekili arkadaşımız, partilimiz değil, başka bir partiden Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Şu anda tutuklu. Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Ben milletvekili adayı olmak istiyorum dedi. Oradaki hakimlerin tamamı evet milletvekili olabilirsin, adayı olabilirsin dedi. Onayladı. Seçime girdi, kazandı. Yargıçlar bunun mazbatasını verdiler. Evet artık milletvekilisin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidebilirsin diye. Mazbatayı aldığı tarihten şu ana kadar bu arkadaşımız hala tutuklu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkeye demokrasiyi getiren bir partiyiz. Nerede bir haksızlık, hukuksuzluk varsa o haksızlığın giderilmesi için mücadele eden bir partiyiz. Kişinin bizim partiden olup olmamasının önemi yok. Önemli olan bu milletin iradesiyle seçilen bir milletvekilinin hala yasalara, anayasaya aykırı olarak hapishanede tutulmasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onurunu, şerefini, haysiyetini koruyacak olan bir numaralı isim Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Bu konuda suskun davranamaz. O milletvekilinin derhal hapisten çıkıp gelmesi ve parlamentoda yemin etmesi gerekiyor. Demokrasinin erdemi de budur. Demokrasinin güzelliği de budur. Keşke böyle bir konuşmayı hiç yapmasaydık. Anayasanın gereği olarak seçilen bir milletvekili gelseydi. Daha acı olanı ise Adalet Bakanı'nın tutukluyla hükümlüyü ayıramayan bir pozisyonda olmasıdır. Mahkum edilmedi ki. Hakkında bir mahkeme kararı yok ki.
Ama bunu yükümlü kabul ediyor. Bunlar doğru değil. Biz Cumhuriyet Halk Partiler olarak neden diyoruz bu ülkenin temel taşıyız diye? Neden diyoruz bu ülkenin geleceğidir diye? Neden diyoruz demokrasinin güvencesidir diye? Neden diyoruz insan haklarının güvencesidir diye? Neden diyoruz düşünceyi ifade etme özgürlüğünün güvencesidir diye? İşte bunun için. Bizden olsun ve olmasın, bir kişi haksızlıkla karşı karşıya kalıyorsa ona sahip çıkmak, onun sesi soluğu olmak hepimizin ortak görevidir. Ve biz bunu yapıyoruz. Ve bunu yapmaya da devam edeceğiz değerli milletvekili arkadaşlarım. Değerli milletvekillerim, saygıdeğer halkıma da seslenmek isterim. Bir seçim dönemini geçirdik. Artısıyla, eksisiyle. Elbette oturup değerlendireceğiz. Elbette ki her değerlendirmenin kendine göre artıları ve eksileri de olacaktır. Ve bunun üzerinde soğukkanlı aklımızı kullanarak değerlendirme yapacağız. Güzel bir atasözümüz var. Yolu doğru olanın yükü ağır olur. Bir daha ifade edeyim. Yolu doğru olanın yükü ağır olur. Yolumuz doğrudur ve yükümüz ağırdır. Bizim yükümüz sadece bize özgü bir yük de değil. seksen beş milyonun yükünü çeken bir partiyiz biz. Az önce ifade ettim. Seçildiği halde parlamentoya gelemeyen, anayasaya, yasaya aykırı davranan bir yönetime karşı da biz demokrasi mücadelesi veriyoruz. O nedenle yolumuz doğruysa yükümüzün ağır olduğunu da herkesin bilmesini isterim. Biz her zaman ve her yerde haksızlığa uğrayanların yanında olduk. Mazlumların yanında olduk. Düşüncesini ifade etmek isterken şiddet görenlerin yanında olduk. Aklını kullananların yanında olduk. Fakirin, fukaranın, kendisini kimsesiz hissedenlerin yanında olduk. Çünkü Gazi Mustafa Kemal'in bize bir sözü vardı. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diye. Biz kendisini kimsesiz hisseden seksen beş milyon içinde kim hissediyorsa onun yanında olduk. Yanında olmaya devam ettik.